Arkadaşlar ben bu kütüphaneye geldim kitap almaya. İçeriye aldı beni ama kitaplarımı vermiyor. Dışarıya da çıkartmıyor. Ne yapacağım şaşırdım ya. İçeriden almam gereken 10 tane kitap var. Ama çok tuhaf hareketleri var, şuna baksanıza. Dişleri falan da çok kötü. Tipsiz.
Duydum seni. Tipsiz babandır.
Tipsiz niye babam oluyor ya? Sensin tipsiz. Neyse arkadaşlar, buradan bir an önce çıkmamız lazım. Yine başımız belaya girdi ya. Her seferinde benim başım belaya giriyor. Neyse arkadaşlar, buradan bir an önce çıkalım ya. Bu arada ben zıplayamıyorum şu anda. Oğlum ya, ne yaptın sen bana? Burası ne biçim bir kütüphaneymiş. Vallahi bir daha gelirsem iki olsun. Bir daha da gelmeyeceğim zaten. Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Vallahi ölümlü dünya. Başıma her türlü şey gelebilir. Şu okları takip edeceğiz galiba. Oğlum ışıklar söndü. Oğlum, oğlum sen nereden çıktın ya? Nereden çıktın sen? O tablodan mı canlandı arkadaşlar, ne oldu? Bu arada toplamamız gereken kitapları da unutmamam lazım. Tamam dedim, kitapları alıp çıkacağım işte, niye kovalıyorsun? Oğlum ya, başka kitap yoktur umarım. Ben, oğlum ya, çocuğa yazık ya. Neyse tamam, peşimize. Vallahi yakalayacağız şimdi. Vallahi yakalayacağız şimdi. Ama bu koşamıyor ki. Aha vallahi dalga geçiyorum. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ne oldu şişko kütüphane? Oğlum yakaladı ya. Bu sefer direkt çıkışa koşacağım arkadaşlar. Neymiş bu böyle ya? Galiba almamız gereken kitap yok burada başka. Ama yine de şöyle bakmak istiyorum. Çünkü 10 kitabın 10'unu da almam gerekiyor. Şuradakini aldık zaten. Oğlum ya, şu çocuklara baksanıza. Hepsini öldürüp kenara atmış öyle. Hemen şu kapıya doğru gidelim. Kapıya dokun diyor. Dokundum. Oha! Nereye geldim ben? Oğlum hapishaneye mi düştüm yine? Nereden çıktı burası şimdi? Kimse yok mu? Gardiyan, polis, hiç kimse mi yok burada? Yalnız başıma mı kaldım? Oğlum ya, nasıl çıkacağım şimdi buradan? Aha şurada anahtar varmış ya arkadaşlar. Oğlum madem beni buraya kapatıyorsunuz, anahtar niye koyuyorsunuz içeriye? Vallahi bu nasıl bir mantık anlamadım ki. Bakalım kitap var mı şuralarda? Görünmüyor arkadaşlar. Hadi gidelim. Şunun içine de girilmiyor. Tamamdır, burada işimiz bitti. Allah, kafasız iskelet mi o? Vallahi kafasız iskelet, baksanıza. Oğlum çekilsene, üstüme çıkıyor bir de. Çekil şuradan. Oh vallahi parçaladık. Bu neydi böyle ya? Hem kafası yok hem de üstüme doğru koşuyor, anlamadım vallahi. Neyse hadi şuralardan da geçelim hızlıca. Oyunun en kolay bölümünde yandığımı sakın kimseye söylemeyin, tamam mı? Bu bizim aramızdaki bir sır olarak kalsın. Bu arada bunlar bug'a girdi galiba arkadaşlar. Hiçbiri çıkmıyor baksanıza. Vallahi oyunu bozduk ya. Bu çocuk da donmuş kalmış zaten burada. Kanki yok yok, oyunu ben durdurdum. Sen hareket edebilirsin, sıkıntı yok, merak etme.
Hadi artık devam edelim. Daha aşmamız gereken bir sürü engel var arkadaşlar. Yine asitlerin olduğu bir yere geldik. Şuradan da atlayalım şöyle. Buralar zaten çok kolay ya. Şuradan da geçelim. Hadi çıkalım yukarı. Ne diyor orada? Oğlum ya korkunçlu şeyler yazıyor. Düştüğümüz yere bak ya. Nereden geçsek çıkışa ulaşamıyoruz bir türlü. Burada da run yazıyor. Vallahi işte koşmak istemiyorum. O kadın gelecek hissediyorum arkadaşlar. Neyse gideceğiz artık mecbur. Yapacak bir şey yok. Allah oğlum geldi yine ya. Dombili dombili nereye sığıp da çıkıyor? Allah burası olmaz. Nurefix burası olmaz. Tamam döndük şuradan. Nereye sığıp da sonradan çıkıyor anlamadım ki ya. Ama çok iyi saklambaç oynuyor, helal olsun. Kanki bir dakika ya, ben sana ne yaptım, niye kovalıyorsun? Her şey için çok geç olabilir yazıyor. Olamaz bence, niye olsa ki çok geç. Çıkışı bulacağım arkadaşlar. Az kaldı bence. Hangi taraf hangi taraf, bence sağ taraf. Sağdan gittim. Oğlum ya hiç bilmiyorum ki nereden gittim. Aha vallahi doğru geldim galiba. Tamamdır şuradan geçelim şöyle. Nerede o işaretleri bitti. Oğlum bak işaretleri bitti. Nereden gideceğiz? Tamam buldum. Vallahi buldum. Tamamdır şuradan da geçince galiba çıkışa yaklaştık. Umarım döneceğimiz son köşedir, döndüm. Ah vallahi son galiba. Gördüm kapıyı arkadaşlar. Koş Nurefix koş. Yetiştim galiba. Oh be. Kaçmayı başardık sonunda. Oğlum o neydi öyle, gerçekten çok heyecanlı ve korkutucuydu. Neyse hadi şu parkurları da tamamlayalım da bir an önce çıkalım şuradan. Vallahi her yerde her an karşıma çıkabilir o psikopat kadın. Neyse hadi şuraları da geçelim. Bu arada daha hala 2 tane kitap bulabildim arkadaşlar. 8 tane daha kitap var ya. Aa bir tanesi burada. Tamamdır, üçüncüyü de bulduk. Gayet güzel gidiyoruz bence. Az kaldı arkadaşlar, hissediyorum. Şuradan da atlayalım şöyle. Vallahi değişik değişik engeller koymuşlar buraya. Galiba dünyanın merkezine çok yakınız arkadaşlar. Baksanıza her yerde magma falan var. Yanıyor ya her yer. Neyse hadi şuralardan da geçelim hızlıca. Buradan çıkmam lazım. Vallahi beni sıcak bastı iyice. Şuradan da atlayalım. Heh tamam işte burada. Yine düştük bir yere. Neredeyiz şimdi ya? Galiba yine aynı yerdeyiz arkadaşlar. Çünkü burada da lavlar var. Aa kitap buldum bir tane. Çok iyi, bunu da alalım. 4 tane kitabımız oldu arkadaşlar. Şuralardan da atlayalım şöyle. Bakalım buradan sonraki engelimiz ne olacak? Bir tünele girdik şimdi de. Şu tünelleri biraz daha büyük yapsanız olmuyor mu? Aa vallahi düştüm bir yere. Burası ne ki böyle? Depo gibi bir yere benziyor. Bir tane daha kitap buldum arkadaşlar. 5 tane kitabımız oldu. Şu arkalara geçilmiyor sanırım, orada da kitap yok. Şurayı da geçelim şöyle. Burası zaten kolaymış arkadaşlar. Aa bir kitap da şurada var. Oğlum çok iyi. Buradan 2 tane kitap buldum. Bakalım burada kitap bulabileceğiz mi? Ama burada kitap yok da bomba var gibi görünüyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Acaba dokunsam mı bombaya? Onu işaret ediyor. O zaman dokundum.
Oğlum vallahi korktum bir anda. Bombayı alıp kapının önüne koyuyor, gördünüz mü? Demek ki şu bombaları da toplayacağız, hadi gidelim. Oğlum zıplanmıyormuş ya. Ya her seferinde diyorum ki şu etrafa bir uyarı yazısı falan asın ya. Zıplanmadığını ben nereden bileceğim? Neyse hadi şuradan devam edelim. Burada da kitap yokmuş hiç. Şu bombayı da alalım bakalım. Ondan sonra bir tane bombamız kalıyor. Onu da yerleştirdik. Biz bu kapıyı niye itekleyerek açmıyoruz onu da anlamadım zaten ama. Ya da bir anahtar falan koysaydınız yani. Bu kadar uğraşmamıza hiç gerek kalmayacaktı. Neyse şu bombaya da gidelim hızlıca. Fıtı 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 fıtı. Şu sonuncu bombayı da alalım. Ve kapımız açıldı. Hem de patlayarak. Vallahi ben tekme atsam yine açılırdı kesin ya. Neyse hadi şuradan da geçelim. Başka bir kitap görünmüyor. Ama bir tünele girdik. Havalandırma sanırım burası. Şuradan gideceğiz galiba. Allah'tan ok işareti koyuyorlar arkadaşlar. Buradan nereye gideceğiz? Burası kapalı, ok işareti burayı gösteriyor. Oğlum ne saçma şeyler oluyor ya. Allah. Oğlum sen nereden çıktın? Ya tünele bile sığmış bu çirkin yaratık. Şuradan gidelim bari. Oğlum ya nereden girdim ben bu tünele? Tamam şuradan gideceğiz. Buradan daha sola sola dön. Döndüm sola. Buradan da sola dönmeyeyim. Buradan sağa gideyim. Oğlum ya vallahi iyice kafam karıştı. Aa, burası kapalı. Oğlum çıkmaz sokak ya. Bu nasıl bir tünel ben anlamadım ki ya. Hızlıca kaçmam lazım arkadaşlar. Arkama bakmak istemiyorum. Arkama bakmamam lazım. Koş Nurefix koş. Nereden gitmiştik? Buradan sağa dönüyoruz. Tamam. Buradan da sola dönüyorduk. Evet sola döndük. Burada direkt mi gitsek ya? Buradan sola döneyim. Oğlum ya nereden gidecektim? Allah. Tamam buradan da dönüyoruz. Sakin ol. Oğlum çok arkamda ya. Vallahi yakalayacak diye çok korkuyorum. Tamam ok işareti buldum. Vallahi buldum galiba bu sefer doğru yolu. Tamamdır şuradan da dönersek. Daha ne kadar yolumuz var oğlum, nerede bu çıkış kapısı? Aa, vallahi buldum. Vallahi buldum. Ne oldu, yetişemedim mi he? Şişko. Oh be. Oğlum ya başardık kaçmayı. Vallahi çok korkunçtu. Ve daha hala çıkışa ulaşamadık arkadaşlar. Kim bilir daha ne kadar yolumuz var ya. Neyse arkadaşlar mecbur gideceğiz. Kaç saat sürerse sürsün buradan çıkmam gerekiyor. Tamam şuralardan da atlayalım şöyle. Bu arada hala bulamadığımız 4 tane kitap var arkadaşlar. Umarım hepsini bulabiliriz parkur sonuna kadar. Neyse şuralardan da atlayalım. Aa, burada bir tane kol var. Demek ki bunu çekmek için gelmişiz. Ve bir kapımız açıldı. Buradan geri mi döneceğiz şimdi oraya, anlamadım ki. Evet galiba gerçekten öyle olacak ya. Neyse hadi geçelim şuralardan da hızlıca. Buradan sonra nereye geçeceğiz? Şu aşağıya doğru bir boru gidiyor, gördünüz mü? Sanırım buradan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Hadi gidelim o zaman. Burada çok ince borular var ya, umarım düşmem. Aa, şurada bir kitap daha var. 7. kitabımızı bulduk. Hemen alalım şöyle. Tamamdır. Hadi çıkış kapısına doğru ilerleyelim artık. Şuradan da çıkmak istiyorum bir an önce. Acaba bundan sonraki engelimiz ne olacak?
Galiba yanlış geldik arkadaşlar. Oğlum Squid Game ne alaka ya? Ben geri çıkmak istiyorum buradan. Ya Allah'ım ya, bizi getirdikleri yere bak. Neyse mecbur atlayacağız artık. Şuradan da şuraya atlayamadım ama ölmedim de. Oğlum ne oluyor burada ya? Hareket edince ölecek miyim yoksa? Ah, vallahi öldüm. Squid Game oynamak istesem Squid Game oyununa giderdim ya. Bu ne saçma bir şey, anlamadım ki. Neyse bu arada doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Buradan da sağa atlasam. Aa vallahi bu da doğru. Ya vallahi helal olsun sana Nurefix ya. Neyse şuradan da geçelim. Bunlar çok büyük bıçaklar değil mi? Yani balta da olabilir. Oğlum kenardan sıyırdı vallahi. Hala mı gelemedik çıkışa ya? Nereye geldik şimdi? Kütüphanenin gizli bölümlerindeyiz galiba. Burada kırılmış bir merdiven var. Neyse geçelim şuradan da. Şuradan da şöyle atlayalım. Bu sefer az kaldı arkadaşlar, inanıyorum. Şurada da bir kitap var. 8. kitabımızı da bulduk. Son 2 tane kitabımız kaldı arkadaşlar. Umarım şunun arkasındadır onlar da. Başka kitap var mı? Hemen bakayım şöyle. Evet sanırım yok. Atladım. Oo, dışarıya çıktık gerçekten. Ama kapıdan çıkmadık, pencereden çıktık. Bu arada 9. kitabı da buldum arkadaşlar. Sanırım buradan aşağıya doğru ineceğiz. Ama atlarsak ölebiliriz. O yüzden de parkur yapmışlar. Hadi inelim şöyle yavaşça aşağıya doğru. Bu arada yarasalar uçuyor her yerde ya. Umarım hiçbirisi yapışmaz üstüme. Bir de etraf karanlık da olmaya başladı. Hiçbir şey göremiyorum ki. Tamamdır, şuradan da atladıktan sonra sanırım geldik. Oh be, sonunda dışarı çıkmayı başardık arkadaşlar. Ama 10. kitabı hala bulamadım. Acaba nerede? Şu yolun karşısında olabilir. Hemen gidip bakalım. Bu arada arabalar çok fazla ya. Dikkatli geçmemiz gerekiyor. Önce sağa, sonra sola, sonra tekrar sağa bakmanız gerekiyor karşıya geçerken. Şöyle geçtik. Şimdi de şuradan geçeceğiz. Umarım buradan dolmuş geçiyordur arkadaşlar. Benim bir de eve gitmem gerekiyor ya. Neyse şurayı da geçtik. Galiba bitirdik. Ama o çirkin cadı da geliyor. Oğlum gelmesene. Psikopat mısınız? Allah. Oğlum patladı ya. Geçerken sağına soluna bakmazsan öyle patlarsın işte. Çirkin yaratık ya. Neyse arkadaşlar, bitirdik bu parkuru da. Son bir tane kitabımız kaldı ama onu da bulamadık artık, ne yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.